Geldim şeyhim.
Sen bizim yanımıza sığmazsın evlat. Bunca varlıkla, böyle zamanı fetrette bizimle nasıl yaşayabilirsin?
Ne emreder iseniz odur.
Adını da, varlıklarını da terk edip dervişhane kisvesiyle gel ki burada durabilesin. Madem bayramda geldin, senin adın Bayram. Burada parçalan, sonra birleş ve bir ol. Numan idin, şimdi bayrama layık ol.
Saraydan çıkanı hamaleden kader bize neler etmez.
Benim bir tenhada zikrullah ile, tefekkür ile, salat ile meşgul olmam gerek. Ettiğim işe bak. İbadetten mühim mi ola bu?
Ama bilirim imtihanın zordur. Bundan gayrı diline zikirden başkaca bir söz yasaktır.
AşkınYolculuğu Hacı Bayram Veli yeni bölümleriyle cumartesiden itibaren Ramazan boyunca her gece TRT 1'de.